Bullseye.
Minecraft'ın tek doğrusu MineTurk kanalına bize merhaba arkadaşlar. Ben Mama bugün arkadaşlar sizlere Minecraft'ta Mineplex serverındayız ve Speed Builders oynuyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi hızlı inşa arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bugün yanında Yiğit var. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk.
Yeni skin ile orada gördüğünüz gibi. Kafanı dön, kafanı dön. Dur orada. Ah. Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Evet, yan yana kafanı dönsene bir.
Al bak al.
Evet, gördüğünüz gibi MineTurk yazıyor. Kanka çok güzel skin. Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
TŞK.
Diyelim Yiğit arkadaşlar.
Kendim yaptım skin'i tamamen.
Bu bana bir diss miydi bilmiyorum. Umarım değildir.
Yok lan.
Oğlum ben de yapmıştım da hani şey olmuştu.
Atletli çok güzel bir skin'i vardı böyle atletli.
Evet, gerçekten çok cezbediciydi. Kendim bile kendimden yani şey oluyordum. Neyse şimdi söylemeyeyim. Videoya artı 18 damgası yemek yedirmek <laughs> istemem.
Nasıl yapıyorduk lan?
Atleti mi?
Mal mısın?
<laughs> Kanka bir blok daha mı üstte acaba? 1 2 3 yok, tamam. Vallahi ben yanlış yaptım galiba. Evet, ben yanlış yaptım, bayağı yanlış yaptım. Evet arkadaşlar, eleniyorum galiba, ben eleniyorum.
Benim de doğru yaptığım söylenemez. Bu arada
Bakayım bizden kötü yap, benden kötü yapan 52. Kaç?
72.
Güzel. Değil mi? Aa, bu demin oynayan lan. Cık, yazık, acıyorum lan ben buna. Sofya'yı geçiyorum.
Evet, o Deadpool'u bir dakika.
Arkadaşlar bugün Mineplex, pardon, bugün 1 Nisan, Mineplex trollüyor herkesi. Öyle trolleme amaçlı herkesi inek yapmış. Herkesin skin'i, herkesin isminin başına da Mo eklemiş. Yiğit de bayağı beni trolledi.
Mo.
Evet, aynen böyle trolledi adam. Ya adam trollüyor. Adam sınır tanımıyor trollemekte. Bayağı troll bir insan. Evet, trollerin devamını dileriz Yiğit.
Oğlum o değil de anlamadığım bir şey var.
Ha.
Adamlar yabancı diye inekleri farklı ses mi çıkarıyor?
Oğlum bu nasıl bir soru lan? Bu arada nasıl olacaktı?
Ne
Bir boşluk kalacak mıydı?
bilmiyorum.
Yanımdaki galiba perfect match aldı. Dur şunu kırma.
Halıları ne yapacaktık?
Halıları senin perfect match aldım. Ha, aynen sonuncu oha, SS aldım, SS aldım. Sonuncu saniyede perfect match aldım. Lan tam 40.
Ananın
saniyede SS aldım. Perfect aldım lan.
ben gittim.
Lan oğlum. İyi de sen de çok iyi yaptın. Sen de aynı doğrusunu yaptın. Halları yanlış koydun değil mi sen? Galiba öyle. Ya bu ne ya?
Ve sohbete bakma.
Üf. İğrenç ya.
Kanka sohbete bakma.
Oğlum küfür etme lan. Yapma. Yiğit yapma.
Ettim bile, gözüktü.
Salak, <laughs> ben bakmam da videodaki nasıl bakmasın? Özel madem edeceksin niye söylüyorsun bari lan?
<laughs> Arkadaşlar ben Alperen Mete değilim, ben Titagada'yım yani, ben küfür falan etmedim.
Evet, Yiğit de böyle bir insan yani. He. Tamam. Zaten ikinizin de isminin Yiğit olması Hypixel'deki gibi bir tesadüf. Yani ikimizin isminin İbrahim'di ya hani oradan şey yaptım. Neyse evet.
Bu küfür edenin adı Alperen Yiğit değil.
Oo, hayır, Mo Alperen. Burada Mo geçiyor mu? Ha yok, geçmiyormuş. Herhalde ben eğleneceğim. 67 yaptım, güzel. 2 puan daha artsa. <laughs> Neyse.
Şerefsiz.
<laughs> Evet, şimdi long road. Ana bu kolay gibi. Yok. Ya ikili blok mu eklenir ya?
Cüneyt Çakır'ın içine gireceğim.
Giremezsin ki sen.
Neden?
Giremezsin çünkü.
Neden?
Çünkü sen erkek değilsin.
<laughs> Videoyu sabotaj etme çabaları.
Hayır oğlum, yapma yapma. Bak durdururum videoyu lan. Ne yapıyorsun? Küfür mü yazıyorsun? Ya Yiğit yapma. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Yiğit ne kadar hain bir insan. Herkes görüyor zaten. Yani böyle bir insan olamaz ya. Yemin ediyorum böyle bir insan olamaz. O son yol bloğunu koysaydım elenmey. Gerçi ben elenmeyeceğim lan. 1 ve 1 kalacağız hadi. Hadi. %78. Ya Yiğit yapma. Ana bu ne be? Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor. Allah'ım ya. Kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor. Burada zaten galiba kendisi dizmiş. Hadi. Perfect match. Perfect lan. Sonunda. Hadi. Hadi. Har yapamazsın. Yapamazsın. Bitir şu saniyeyi. 14 saniye mi? Al, yaptı. Ya Allah'ım yarabbim.
Za za za.
Yaptı ya. We found gold. İlginç. Ya yarım blok. Şurayları dizeyim bari ilk. Kanka yapma. Ya lütfen oğlum ya.
Oğlum bir şey yapmıyorum, arkadaşımla yazışıyorum.
İnşallah arkadaşınla yazışıyorsundur yani.
Yazık yazık.
Size iyi yazışmalar. Nasıldı bu?
Ne yapıyorsun lan? <laughs> Yiğit yapma. <laughs> Ya yapma. Ya yapma ya. Ya bak senin yüzünden kız gibi sesim çıktı. Yapma Yiğit. Ah, elendim. Ah. Ah. Ah, adam ben kazandım. Ben kazandım. 41 mi? Ben kaybettim. Evet, GG. Ana kazandım. Kazandım ve GG. GG arkadaşlar, GG. Evet, çok güzel bir oyun oldu. Yiğit'e de teşekkür ediyoruz. Lan hayır, hayır, kapa kapa <laughs> ayarlar. Allah. <laughs> Evet, çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Gerçekten like atarsanız, abone olursanız ve yorum yaparsanız çok seviniriz arkadaşlar. Yiğit kafanı dön, öyle bitirelim.
Oo.
Dön kafanı. Evet arkadaşlar, MineTurk'e girip yeni modları görebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın.